Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim ve Rusça biliyorum. iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyoruz ee, ve yurt dışında binlerce müşterimiz var. Şu anda işine girmiş olduğumuz Kore merkezli bir firmamız, firma bulunmakta. Ee, bu Kore merkezli firmanın e, Amerika, Kanada, Avustralya, Hindistan e, ve İngiltere'de online satış siteleri bulunmakta. Türkiye'de de Nisan ayında e, gelecekler. Aktif hale gelecek daha doğrusu bu online satış siteleri. Bizim İngilizce bilen arkadaşlardan isteğimiz bu firmanın sattığı ürünlerin e, tanıtımını yapmak ve bu sitelere daha çok müşteri çekmek. Fakat bizim için şöyle bir, size şöyle bir avantaj sunmuş olacağız. Bizim hali hazırda İngiltere'de, Kanada'da, Avustralya'da, Hindistan'da bulunan müşterilerimizi direkt bu firmaları, bu siteleri tanıtıp oradan ürün almasını sağlayabiliriz. Hatta ikinci bir e, satışınızın daha kolay olmasını sağlamak için biz bizden ürün alan müşterilere eğer bu internet sayfalarından ürün aldıkları takdirde onlara indirim yapacağız. Bu tabii belli miktarlarda olacak. Bu sayede belki e, yani Kanada, Amerika, Hindistan, Avustralya'daki müşteri Kore merkezli firmanın sitesinde ürün aldıkları takdirde e, o ürünler onlara bedava gibi gelmiş olacak. Çünkü biz onlara ekstra bir indirim yapmış olacağız. Tabii bunlar ürün miktarlarına bağlı olacak. E, sizin kazanacağınız miktarlar tabii müşterilerin siteden alışveriş yaptığı miktarlara göre belirlenecek. Bunların tabii hepsinin bir kaydı var. Direkt online satış sitesinde ne kadar kim, ne kadar ürün almış hepsi kayıt altında görünüyor. Yani siz bunu takip edebileceksiniz sonuç itibariyle. Ee, ve güzel bir kazanç oluşacağına inanıyoruz. Çünkü e, yaklaşık olarak ayda belki beş yüz dolardan beş bin dolara kadar ürün kaza-, e, prim kazanabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı bir çalışma olacak. Çünkü serbest çalışacaksınız. WhatsApp üzerinden çalışacaksınız. Boş vakitlerinizde çalışabilirsiniz. Yani boş vakitlerinizde hizmet verebilirsiniz. Tamamen size bağlı olmuş olacak. Bu tanıtım şekline göre kazanç miktarınızı kendiniz belirlemiş olacaksınız. Ee, biz de size daha çok nasıl tanıtım yapabilirsiniz, daha fazla nasıl kazanabilirsiniz bu konuda öncülük yapmış olacağız. Biz kendimiz e, Merter'de bulunuyoruz. Fakat e, Kore merkezli firmanın İstanbul şubesi Anadolu yakasında Ataşehir'de bulunmakta. O nedenle size e, tanıtım şekli nasıl yapılabilir, nasıl daha fazla müşteri çekilebilir bu konuda destek vereceğiz. Yani sizin için daha fazla daha fazla kazanmanız, kazanabilmeniz için elimizden gelen her şeyi yapmış olacağız. E, en azından başlamakta herhangi bir zararınız yok. Fakat satış olursa çok daha karlı olabilir. İlerisi için dediğim gibi yani beş yüz dolardan beş bin dolara kadar para kazanabilirsiniz. Bu bir e, prim usulü e, çalışma olmuş olacak ve istediğiniz zaman direkt WhatsApp üzerinden Türkiye'nin neresinde olursa olun, hatta ve hatta dünyanın neresinde olursanız olun fark etmez. Yine e, çalışabiliriz, problem değil. Yeter ki arayın, görüşelim. Bakalım nasıl çalışabiliriz. Yapacağımız Zoom toplantısı üzerinden daha iş detayları anlatılacaktır size. Ayrıca e, İstanbul Ataşehir'de bulunan Kore firmasının merkezinde e, belli zamanlarda toplantılar yapılıp iş tanıtımı yapılabilir. Orada da görüşülebilir. Problem değil. Yani isterseniz Zoom üzerinden ya da birebir gelerek e, bilgi alabilirsiniz. E, İnşallah çalışırız. İngilizce biliyor iseniz eğer e, arayın, görüşelim. Çünkü e, sizin için çok kazançlı olacağına inanıyoruz. Teşekkürler, hayırlı günler.